Bu yardımları Akhisar Manavlar ve Pazarcılar Esnaf Odası'nın öncülüğünde pazarcı esnaflarımızın katkılarıyla hazırladık. Her bir poşetimizde patates, soğan, domates, biber, patlıcan, kabak, salatalık, portakal, elma, limon olarak herkese eşit bir şekilde dağıtmaya arzuladık. Ve bunu hazırladıktan sonra da Akhisar Belediye Başkanımız Sayın Besim Dutlulu'nun da bu yönde Akhisar halkına gerçekten hizmetlerinin dağıttığını gördük. Onun için Akhisar Belediye Başkanımızdan da esinlenerek biz bu hareketi yaptık. Gariban vatandaşlarımıza belediyemizin eşliğinde bunlar dağıtılacaktır.
Valla ben pazarcı odamıza özellikle çok teşekkür ederim. Akhisar Dayanışması gerçekten çok güzel bir şekilde gidiyor. Pazarcı esnafımız da kendi arasında topladığı ürünleri bize teslim etti bugün. Biz de hiç oyalanmadan taze taze bugün hepsini dağıtmaya çalışacağız. Vatandaşlarımız, durumu iyi olmayan, ekonomik gücü çok iyi olmayan, bu krizden etkilenen vatandaşlarımıza en azından pazarcı odalarımızın vasıtasıyla, pazarcı odası başkanımızın vasıtasıyla biz de bir nebze destek olmaya çalışacağız. Onlara tekrar teşekkür ediyorum. Akhisar halkına çok teşekkür ediyorum. Bugünleri çok güzel bir şekilde geçiriyoruz. İnşallah sağlıkla, mutlulukla bu günleri de geçireceğiz. Akhisar'da gene her şey çok güzel olacak. Çok sağ olun.